Evet efendim, tüm yollar Allah'a çıkıyor üstad için ve gönlünden coşup gelerek Allah diyenler için bakınız canını bile kurban ettiğini şu muhteşem beyitlere sığdırıyor. Dünyayı verseler iki gözünü vermezsin, sana iki göz verene neden secde etmezsin? Her şey şu tek müjdede, yoktur ölüm, Allah, Allah diyene. Canım kurban başı secdede, iki büklüm Allah diyene. Akıl kırık kanadı için, derdi gücü nasıl ve niçin? Bağlı perçin üstüne perçin, benim gönlüm, benim gönlüm, Allah, Allah, Allah diyene. Canım kurban başı secdede, iki büklüm Rabbim, Rabbim diyene. Selam olsun güzel Allah'ım, senden ne gelecekse gelsin. Sen ki rahmetinle de, rahmetinle de, kahrınla da, kahrınla da güzelsin diyen şairler sultanına. Çelengi top arabası olmadan on binlerce inanmış adamın omuzlarında son yolculuğuna çıkan üstadın vasiyetindeki istekleri imkan bulabilen sevenleri tarafından elbette yerine getirilmeye çalışılacaktır. Ama bugün en azından bir Fatiha ve 100 kelime-i tevhidi en başta sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu tayyibelerine, beni Allah ve Resulünün yanık bir aşığı olarak hatırlayınız diyen Necip Fazıl Beyefendi'ye, Ve dinleyicilerimizin rahmeti Rahman'a kavuşmuş tüm sevdiklerine bir Fatiha ve 100 kelime-i tevhid efendim. Sevabının mislini hepsine hediye etmek üzere program sonunda istirham ediyorum hepinizden. Yaradan rahmetini kahrından üstün saydı. Ne olurdu halimiz gözyaşı olmasaydı diyerek bir ömür ağlayan üstad, gözüm, aklım, fikrim var deme, hepsini öldür. Sana çöl gibi gelen o göl diyorsa göldür diyor. Programımızı yine üstadın bir mısrasıyla tamamlamak istiyorum. Bu kıymetli sözleri hayatımıza tatbik etmek, nefislerimize mağlup olmamak niyazıyla hepinizi bu dünyada her kuluna karşı merhametli, Er-Rahman olan Allah'a emanet ediyorum. Hep nefs çıkar karşıma, ölüp ölüp dirilsem. İnsandan kaçmak kolay, nefsimden kaçabilsem. Yeniden buluşmak ümit ve duasıyla efendim. Allah'a ısmarladık.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا رب.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.
أنا بصلاتي أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب،
شكرا يا رب.
يا خالق الأكوان، يا ربي يا رحمن، أكرمني بالغفران. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.